Vur. Vur. Vur.
Allah Allah.
Bu tek sıra bende. Ben de basıcı olayım bak. <laughs>
Kaç vurdu abi?
Kaburgam mı yoksa?
Aa geçti iyi.
Nevzat abinin ölü hali dokuz yüz elli yapıyor.
Yine iyi vurdu.
Ölü Ali dokuz yüz elli.
Yine iyi vurdu lan.
Bak.
Rafi Keş ayaklarına terlik.
Oo, Yusuf vuruyor.
Sımsık Rafi.
Sumsukçu.
<laughs> Kafa gel. Oo!
Oo.
Vay!
Ayarım.
Pa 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 pa.
Bu nasıl iş ya?
Alperen sağlam alalım sen vur.
Ben vurayım lan ondan önce.
Hayır, hayır. Aa, bundan sonra vursun.
Ben vurayım lan sonra sen vur.
İyi hadi vur. Geç onu.
Hayvan gibi.
Ve Erkan Görül.
Erkan Gül.
Erkan abi. <laughs> Omuya bak oğlum, çık la oradan.
Şapka uğur getirmiyor. Gözlük de getir. Tut.
Birazdan bu hayvan vuracak. Şu.
İyi. İki ile geçti lan.
Aa beni geçti.
Vay la.
Aç. Makine aç.
Hala iki şansımız var.
Ne, ne oluyorsun sen?
Ve şimdi sıra ay ay.
Basıcı.
Aa hayvan.
Hayvan geliyor.
Hadi ayıcığım. Allah.
Yok.
Neyse ben kırarım merak etme.
Kendim basar kendim vururum kardeş.
Elim şöyle oldu.
Evet, hep aynı yalanlar.
Bak bak kaç yapıyor.
Kol bozuktu.
Bak bak kaç yapıyor bak.
Unutmayın bu sayıyı. Gele geçti. <laughs>
Uuu, dokuz yüz altmış.
Geçerim.
Ben vuruyorum.
Yumruk hilesi.
Her türlü geçerim.
Yumruk hilesi.
Kimde sıra? Vay balon kafa vay.
Oo! Ayu.
dokuz yüz elli.
Geçer ya.
Siz hep böyle vurur musunuz?
Acayip vurucu.
<laughs>
Özellikle de dedem pek vurucuydu.
Hadi lan.
Geçti la. Harbi geçti la.
Bravo.
Şimdi kaç var? İki hakkım mı var hala?
Nevci biz girek mi?
<laughs>
Kimde sıra?
Erkan abi vuruyor.
Bari şey Berat vursun bir tane.
Geçemeye geçemez.
Sonra da Berat geçemez.
Geçemeyebilir lan.
Tamam o geçemez zaten.
Evet Erkan abi.
Ya geçemem lan.
Uuu iyi vurdu.
Ne vurdu be?
Nevci biz gitmeyek mi dükkana?
Benim artık ya.
<laughs> Skor bizi aştı. altmışı geçer mi ki ya? Geçemedi. Geçti mi lan? Zar zar zar.
Kardeşim gene yemeyin lan.
Ne oluyor lan böyle?
Çekil lan oradan. Fırtar mırtar bir yanlarını yırtar.
Uuu iyi vurdu.
Ayağa takılmış takılmazsa.
Bu sefer değdi.
Amına koydum onu.
<laughs> Küfür yok.
Amına koydum onu. Küfür yok dedik lan.
Ya bak ya.
Pardon.
Sövmeyin amına koyayım.
Ana.
Ana.
Beni
Tamam ya.
Aa.
çeker misin?
We are the champion,
Daha dur var daha dur. Ne demek?
Var var bir tane daha.
O vuramaz ki ya.
Vurayım mı?
Aa, o mu var bir dakika.
Dur dur oğlum, oğlum.
Erken kutlama yaptık. Balon.
Ama üstüne denk geldi.
<laughs>
Gelmeseydi vururdu bak.
Balon.
Eli acıdı.
Balon vurdu.
Garibim.
Dur dur.
Belki işe yarar.
Parmağı şişti gene.
Pompala pompala. <laughs> El gitti el. Üste geldi. Demire geldi.
Birinciyi bir açıklar mısın?
We are the champion.
The champ. Bu adam beni geçti.
<laughs>
Bir sayı farkla bu adam beni geçti.
Erkan abi birincilik hakkında ne düşünüyorsun?
O benim değil miydi ya? Bir tur daha binelim mi?
Hadi.
Dur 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 sıfırlayalım.
Bu sefer de dur sıfırla.
Dur dur.
Kapattım bunu.